Alo.
Merhaba.
Hoş geldiniz yayınımıza Emirhan Bey.
Hoş bulduk. Hakan Hocama bir sorum olacaktı.
Tabii ki buyurun, hocam sizi dinliyor.
Benim üzerimde acayip bir daralma var. Bu genellikle ev yerinde inşallah, ev yerinde ve evde ve iş yerinde oluyor.
Hayır olsun inşallah. Evet.
Bu daralma neticesinde bazen yanlış kararlar alabiliyorum.
Yani aceleci davrandığınız için o telaş ve panikle bir takım kararlar alıyorsunuz. Doğru mu anladım ben?
Evet, evet,
Bundan kaynaklı hata tabii ki yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
evet, evet.
Anladım. Anne adınızı alalım vakit kaybetmeden.
Elmas.
Elmas.
Evet.
Doğum yılınız kaç gün ayı şeklinde?
07.07.1984.
1984.
Evet.
14-15 yaş arasında bir sıkıntı atlattın mı Emirhan Bey kardeşim?
Evet, atlattım.
O zamandan süre gelen bir şöyle söyleyeyim, psikolojik anlamda bir etki var üzerinde. Yani bir kaza, bir korku, bir panik durumu mu atlattın?
Durduk yere titremeler falan oldu işte. Dediler işte üç harflere denk gelmiş falan gibisine.
Evet. Şimdi üzerinde travmaya bağlı psikolojik bir etki var. Bu da biraz panik atak tarzına dönüşmüş açıkçası üzerinde.
Evet.
Hiç tıbbi anlamda destek aldınız mı?
Hı hı. Psikoloğa gittim, verdiği ilaçlar da birazcık sıkıntılı oldu.
Yani yan etki mi yaptı, ağırlık mı verdi?
Kullanamadım.
Anladım.
Evet, bayağı bir sıkıntı yapmaya başladı.
Yani bunu doktorunuzla paylaşabilirsiniz veya farklı bir hekime müracaat edebilirsiniz.
Tamamen psikolojik mi?
Psikolojik etkenlere bağlı olarak söyleyebilirim ve o yaş zaman diliminden gelen bir sıkıntı.
Anladım. Bu iş yerindeyken acayip bir daralma oluyor, sıkıntı oluyor.
Şimdi baskı hissediyorsunuz Emirhan Bey.
Dışarı çıktığım zaman bu kalkıyor. Evet, aynen öyle.
Toplum içinde veya iş yerinde, çünkü bir sorumluliyetiniz, bir mesuliyetiniz var ve burada baskı hissediyorsunuz otomatikman ve vücut otomatikman, yani beyin diyelim, reaksiyon veriyor, korumaya geçiyor. Bu da paniğinizin artmasına sebebiyet veriyor, sıkıntınızın.
Evet.
Ama tamamen yani bir bilinçaltı terapisi desteği de alabilirsiniz. Aynı zamanda bununla ilgili fayda görürsünüz Allah'ın izniyle.